Merhaba arkadaşlar. Pokemon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son artık Viridian Forest ormanını tamamlamıştık. Viridian Forest'ta yapacak işimiz kalmadı ve yeni bir bölgeye geçiş yaptık. Burada bakalım neler varmış. He, daha önce yakaladığım Pokemon'lar aynı alanda çıkıyorsa hiç orada gezip soru işaretleri açtırtmıyor. Az önce geçen bölümlerde Viridian Forest'ta lan ben buraya gelmemiştim, niye Pokemon'lar açık dediğimde aslında sebebi buymuş arkadaşlar. Bakın bu alana ilk defa geliyoruz ama bu alanda çıkan Pokemon'ları daha önce biz görüp yakaladığımız için buradaki şeyi göstermiyor. Soru işareti olarak göstermiyor. Tekrar aratmak zorunda bırakmıyor sizi. Dayının bahsettiği cılız ağaçlar da geçen bölümde şu ağaç. Burada bunu baltayla kesip bu tarafa geçiş yapabiliyorsunuz. Ama şu anda bizim baltamız yok. Tabi premium olarak şuradan alınabiliyor shop'tan ama tamam, bu çalılarda gezip bir Pokemon yakalamaya çalışmayacağız yani. Çünkü zaten bu bölgedeki her şeyi yakalamışız. Şu ağacı bir canlandıralım. Evet, bu bölgede sadece ağaçlar var bizim ilgimizi çeken. Geri kalan her şeyi zaten yakalamış olduğumuz için alan bizi tatmin etmiyor. Sadece ağaçları alacağız, direkt şehre geçeceğiz. Güzel. Beri çıktı. Beri. O beri. Beri. O full beri çıktı. Ulan çalıdan bir çıkamadım. Tam çıkarken yakaladı ya. Oo, Heracross'a bak. Çok iyi Heracross. Evet, yeni bir yere geldik. Hmm, birkaç karanlık görünüşlü karakter Pokemon merkezinin dışında duruyor diyor. Karanlık görünüşlü karakter. Tamam. Dikkatli olsam iyi olur. Pokemon merkezinin dışında karanlık tipler varmış arkadaşlar. Evet, yeni şehrimize geldik. Pewter City. Pewter City'ye geldik arkadaşlar. Şimdi sırayla bu evleri bir gezelim. Kim, kim ne diyor bir bakalım. Selamun aleyküm. Pokemon büyüdükçe yeni teknikler öğrenir diyor bu amca. Ancak bazı hareketlerin onlara insanlar tarafından öğretilmesi gerekir diye söylüyor. Tamam.
Bir Pokemon'un statü sorunu varsa yakalanması daha kolay hale gelir. Yani bir uyku, zehir, yanık veya felç gibi, paralyze gibi durumlar olursa Pokemon'u yakalamak daha kolaydır diyor. Tamam, ben zaten Pokemon'u ancak Pokemon'u yakalamak asla kesin bir şey değildir. Zaten ben Pokemon'u uyu- uyutarak yakalamaya çalışıyorum genelde. Burada bize bilgi veren bir ev var. Buradaki dayılar bilgi veriyor. Bir çocukta bir dayı var burada. Bilgi veriyor size arkadaşlar. Şurada bir çocuk var. Bu çocukla konuşalım. Ne diyor bu? Burada pek fazla ciddi Pokemon eğitmeni yok. Hepsi böcek yakalayıcılar gibi sadece hobiciler. Ama Pewter G M'nin Brock'u hiç de öyle değil diyor. Pewter City'nin ilk rozeti Brock arkadaşlar. Brock'u döveceğiz. Aa, şeyden bahsettiği roket takımı bakın. Poke merkezinin önünde duruyorlar. Roket takımı. Jesse ve James. Bunlar. Onların da yanına bir gideceğiz. Şimdi şurada Pokedex'e kaydedebileceğim bir Pokemon var. Meowth. Pokedex'e kaybettim. Mailbox kullanamıyorduk. Rainbow rozetini istiyordu. Ağaçtan bir Pokemon düşürdük. Pidgey düştü. Buradan da Berry aldık. Şimdi Jesse ve James'le konuşacağım. James ew yaptı. Bunu yapma. Meşgulüz, git buradan dedi. Jesse de konuşalım. Hey twerp, beni rahat bırak dedi. Burada da Miyav var, arkalarında kalmış. Kaç çocuk, bu seni ilgilendirmez dedi. Bunlar böyle Poke merkezi soymak için herhalde bekliyorlar burada. İçeri girmeye çalıştım. Roket takımı, tepelerindeki R'ler, roket takımı. Peki neden televizyondaki gibi her zamanki gibi siyah değil de beyaz üniforma giyiyorlar? Neyin peşinde olduklarını merak ediyorum diyor. Belki de dinlenmeliyim. Yani üzerlerindeki R'leri fark ettik. Roket takımı olduklarını gördük. Normal televizyonda siyah elbiseleri olan oluyor ama bunlar beyaz giyiyor falan dedik. Kız fareler patronun için bir kez daha nadir bir Pokemon yakalayamadığımız için mutlu olmayacak diyor. Erkek olan onun bize ne yapacağını düşünmek bile istemiyorum diyor. Umarım bir maaş kesintisi daha yaşanmaz. Haliyle oldukça kırılgan durumdayız. Miyav konuşuyor. Merak etme, bizi tekrar patronun gözüne sokacak bir planım var diyor Miyav. Jesse şimdiden duyalım diyor. Mi- Miyav hiçbir şeyden şüphelenmeyen eğitmenleri için Aydan'da yürü, yürüsek ve sonra herhangi bir Pokemon çalsak nasıl olur? İyi fikir Miyav diyor James. Evet, o zaman belki o sümüksü İranlı yerine kucağında olmasını istediği kişi ben olurum. Tamam o zaman hadi gidelim dediler ve buradan gittiler arkadaşlar. Başka Pokemon çalmaya. Şu Miyav az önce konuştu mu diye biz tepki veriyoruz. Demek roket takımı bu ha. Sanırım o zaman M T Moon'la ilgilenmem gerekecek. M T Moon. Evet, Ay Dağı. Ay Dağı'na doğru gittiler. Biz de oralara gideceğiz. Şimdi yeni Poke Center. Burada bir iyileştirme alalım. Bir bakım alalım kendimize. Bir depo temizliği de yapmamız gerekecek. Pokemon'larımız birikti. Bu vatandaşla bir konuşalım. Bu ne diyor? Seçilen herhangi bir Pokemon'un gizli güç türünü kontrol etme yeteneği mi? Hangisini kontrol etmemi istersiniz diyor. He, yine bu aynı şey ya.
Ha, burası tren istasyonuydu. Tamam, yaşananlar bu kadar. Roket takımını tanımış olduk. Gördük. Aydağına gittiler vesaire vesaire. Şimdi Sismik Toss, bununla bir konuşalım. Bu dayı ne istiyor? Ha, sismik atmayı öğrenmek ister misin? Eğer istersen iki bin Pokedolara öğretirim diyor. Hayır, hayır. Sismik Toss'u öğrenmek istemiyorum. Teşekkürler. Eğer gerekli olursa gelirim. Officer Jenny bize yeni görevler vermek ister misin? Officer Jenny'den yeni bir Pokemon görevi alıyoruz. İçinde Pokemon olan daha fazla ağaç buluyor gibiyim. Sanırım bana onları ağaçlardan çıkarabilecek bir teknikte bir Pokemon göstermeni sağlamaz mıyım? Yani ağaçtan düşürdüğüm Pokemon Ariados ağaçtan mı düşürmüştüm ben? Kabul etmedi. Tamam, diğer görevleri de alalım. Ne diyor? Bir Pikachu yakalama falan mı dedi o? Pikachu kelimenin tam anlamıyla dünya çapında milyarlarca eğitmen tarafından seviliyor gibi görünüyor. Bir tane yakalamanı istiyorum. Tamam, var, depodan getiririm ben sana. Okey, okey, onu da aldık. Pikachu görevi. Bu ne? Pewter City'ciyim. Brock tüm meydan okuma, okuyanları arıyor diyor. Onu yen diyecek büyük ihtimalle. Eğer onunla savaşı ve kazanırsan sana bir ödül vereceğim. Tamam. Ve Brock'la da kapışmamız için. Ağaçtan bir Pokemon. Pikachu ve Brock'u yen dedi. Şimdi üzerimize bir tane Pikachu alalım. Bu deve artık ihtiyacımız yok. Bu devi gösterdik çünkü. Şuradan düzgün bir Pikachu alayım ben abi elime. Şimdi direkt gidip Pikachu'yu göstereceğim. üç bin beş yüz Pokedolar verdi Pikachu göstermem karşılığında. Ve Thunderstone verdi galiba. Evet, Thunderstone verdi. Elektrik Pokemon'u evrimleştirmek içindi galiba bu. Şu da Pokemon'ların, Pikachu'ların içinden çıkıyor. Her Pikachu'dan çıkmıyor arkadaşlar bu. Pikachu'nun saldırı, atak ve speed atağını arttıran bir küre bu. Speed ve speed atağına buff veren, onları arttıran bir küre. Her Pikachu'dan çıkmıyor. Pikachu'larda bulabilirsiniz bunu. Kendi Pikachu'nuza takabilirsiniz bu şekilde item. Evet, Pikachu görevini yaptık. Buralarda bir ağaç varsa ağaçtan acaba Pokemon yakalamamı istiyor mu yoksa bir ağaca vurup Pokemon düşürüp öldürmem yeterli olacak mı bilmiyorum. Burada Vector adında birisi var. Bu büyük ihtimal savaş istiyor. Bunda savaşalım mı? Savaşalım. Belki Alolan Pokemon'ları en iyisidir dedi. Yok. Savaşmıyor. Sağda duruyor ama savaş istemiyor. Şurada bir ağaç var ve Brock var. Önce ağaca bir gidelim. Pokemon'u yakalayacağım. Jenny'e göstermek için kullanırız en azından. Tamam, Spearow'u yakaladık. Spearow'u şimdi Pikachu ile yer değiştireceğim. Jenny'nin yanına gideceğim. Hatta önce bir Jenny'e gidelim. Acaba sadece direkt temas kurmam yeterli mi yoksa yanına getirmem mi gerekiyor? Yanına getirmem gerekiyor. Tamam. Yoksa Headbutt özelliğine sahip bir Pokemon mu demek istedi ya o? Eğer öyleyse Snowball'a Headbutt kasmam gerekir.
Bir bakalım. Yakala mı dedi yoksa başka bir şey mi? Evet abi, Headbutt özelliği istiyor. Yani Snowball da var. Snowball'un da seviyesi yetmiyor. Snowball'u yanımıza taşıyalım. O seviyeye geldiğinde Headbutt özelliği kazandırırız. Bir tane Snowball'ımız vardı. Nerede? Şu. Şöyle koyalım. Bunu gönder gitsin, ihtiyacımız yok. Tamam, bu on dokuz levelde mi on altı levelde mi ne alacak o özelliği. Burada dura dura level kasar yanımıza dura dura. Gidelim Brock'la konuşalım. Şurada Brock vardı. Selam canım. Burada savaşmayacağım. Benimle spor salonunda buluşalım. Buluş dedi. Tamam. Hey, Brock yeni bir rakip arıyor. Neden gidip onunla yüzleşmiyorsun? Tamam. Brock'u yenmeden buradan geçemiyoruz yani. Brock'u yenmemiz kolay olacak çünkü biz su Pokemon'u kullanıyoruz arkadaşlar. Brock'sa taş, kaya Pokemon'ları kullanıyor. Kaya suya karşı çok zayıf oluyor. O yüzden Wartortle'la bam bam vuracağız. Burada daha büyük binalar var. Şurası G M binası. Burası ne? Arkeolojik müze gibi. Bakacağım hepsine. Şuradaki eve girmedik. Bu eve gireceğim. Oo, burada üç tane büyük bina var. Bunlara gireceğiz. Şimdi şunlarla bir konuşalım. Bu ne? Nidoran. Nidoran'ın bana itaat etmesini dilerdim diyor. Bu oldukça sinir bozucu ve kullanımı zor bir hal almaya başladı diye söylüyor. Nidoran'a dinletemiyor söz herhalde. Bizim Pokemon'umuz bir yabancı. Bu yüzden bu yüzden titiz ve idare edilmesi zor diyor. Yabancı takasla aldığınız bir Pokemon'dur. Hızlı bir Roma savaşta vasıfsız bir eğitmeni görmezden gelebilir. Keşke rozetlerimiz olsaydı falan diyor. Pokemon'un itaatsizliğinden bahsediyorlar. Nidoranlar pek söz dinlemiyor vesaire gibisinden bir sitem ettiler arkadaşlar. Bu ağaçtan beri çıktı. Buradan bir Pokemon. Snowball sekiz level oldu. Hatta sekiz buçuk level oldu bir anda. Tamam. Önce şu binaya girelim. Burası neymiş? Oo, burası bayağı büyük bir yer. Bakalım burada neler dönüyor. Botlar aranıyor mu? Sistem için yüksek sayım dedi. Botlar aranıyor. Ne botu dayı? Ben polis departmanı ile halk arasındaki köprüyüm diyor bu arkadaş. Yaptığım işten keyif alıyorum diyor. Burası polis merkezi galiba. Merhaba, burada yeniyim. Pro, şey, polis Jenny'nin dışında başka polisler görmek çok ilginç oyunda. Yeni terfi ettim diyor. Officer Letrix. Liderlik ve ünvan pozisyonları veya akış şemalarıyla ilgili değildir. Bir hayatın diğerlerinin etkilemesiyle ilgili diyor. Bu da bunların lideri. Okey. Buralar şey hapis mi? Bak suçluları atmışlar. Kodes burası. Bu suçlunun kapısı açık. Merhaba, ben Star-Lord. Kaba olmaya çalışıyorum ama dürüst olmak gerekirse seviyorum herkesi falan filan bir şeyler dedi. Adımı yazarken düştüm. Şimdi utancı yaşamam gerekiyor. Aa, daha kötüsü de olabilirdi. Büyük harfler olmadan da bir isim olabilirdi. En azından artık koruyucu meleğimi ve idol şamakı koruyabilirim.
Manyak mısın abi? İdol Şamak bu herhalde. Profesyonel kuralları ihlal etmeyin diyor. Officer Şamak. Okey. Astrea var burada. Ee, merhaba Zertaprom. Arkamdaki tüyler ürperici adamın nasıl yakalandığını duymak ister misin? Evet, isterim. Merve'ye ondan ne kadar hoşlandığını ve ne kadar güzel olduğu hakkında mesaj atmaya devam etti. Merve ona duymasını söyledi. Hatta onu engelledi ama devam etmek için diğer hesabına giriş yaptı. Nihayet onu tutukladıktan sonra yaptığı tek şey suçu kardeşinin üzerine atmak oldu. Belki bu konuda dürüst olsaydı sonsuza kadar hapiste kalmazdı diyor. Yani birine mi yazılmış abi? Birine yazıldığı için mi suçlu adam? Birine yazılıp güzel olduğunu söylediği için hapiste mi lan bu adam? Oğlum siz nasıl bir psikopatsınız lan? <laughs> Kısa bir süre sonra subaylıktan gardiyanlığa terfi ettim. Keşke şuna da konuşabilsem ya. Herbert Bucky. Burada George var. Belki de önce oradaki gardiyanla konuşmalıyım. Tamam. Şerif E T. Evet, burada Şerif benim. O üniformaları giymeme gerek yok diyor ve kafasına göre giyinmiş abi. Burası hapishaneymiş. Bunlar da çalışanlar. Suçluları tuttukları yermiş arkadaşlar burası. Tamam, şurada bir büyük bir bina vardı. Oraya girelim G M'den önce. Şu ablayla konuşmadık. Onunla da konuşalım. Hey, kopyaladığınız en son G M Challenger takımına karşı bir savaş mı arıyorsunuz diyor. Aa, ama görünüşe göre bu spor salonunun rozetini henüz almamışsın diyor. Yalnızca rozeti, rozeti başarıyla alan rakiplerle dövüşmeyi kural haline getirdim. Ya buradaki rozeti alırsan kapışırız falan dedi işte arkadaşlar. Gidelim. Okey, stop var. Kalay Müzesi'ne hoş geldin. Pewter e, Bilim Müzesi çok çeşitli sergilere ve ilgi çekici yerlere ev sahipliği yapıyor. Sergiler arasında milyonlarca yıl önce topraklarda yaşayan nadir tarihi öncesi Pokemon'lar var diyor. Kabuta falan filan. Fosiller yer alıyor diyor burada diyor. Boulder rozetiniz yok. Bu ödülleri talep etmek için lütfen ödül aldıktan sonra tekrar geri gelin. Boulder rozeti alırsak Boulder rozetiyle bu Pokestop'lardan ödül alacağız ha. Evet, burası müzeymiş. Tarihi Pokemon'ların müzesi. Guardian Jim. Güvenlik her zaman her şeyi bilir abi. Bankada ilk önce güvenliğe sorarsın. Müzede falan. Güvenlik her zaman her şeyi bilir. Pewter Bilim Müzesi'ne hoş geldin. Bu, bu güvenlik hiçbir şey bilmiyor tabii. Türkiye gibi değil burası. Müzeye hoş geldin falan filan. Önde gelen müzeye hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bakalım abi. Ne diyelim? Birinci seçenek bana bu müze hakkında daha fazla bilgi ver. İkinci seçenek buraya bağışta bulunmak istiyorum. Üçüncüsü sadece etrafa göz atmak istiyorum diyor. Buraya tabii ki de bağışta bulunmayacağım. Bana burası hakkında bir bilgi ver. Korumacı Pokemon tarihçi olarak hayallerimin mükemmel sonuçlarını yakalamadan edemedim. Kapsamlı bir Pokemon müzesi. Tamam. Hayallerimi yapamadan edemedim diyor. Burası çok kapsamlı bir Pokemon müzesi. Ben işte çalıştım burası için falan filan gibisinden yap. Ne yazık ki şu anda bu sitede sergilenecek sergi parçaları konusunda bir sıkıntımız var. Ama aynı zamanda nispeten yeni buluş, bulunmuş bir projeyiz diyor. Sorun şu ki Pokemon'un tarihi şu anda genel olarak iyi okunmuyor ve bu nedenle birçok çığır açan keşifleri toplayıp bunları burada sergilememiz için kapı her zaman açık diyor. Yani bize diyor bir şeyler getirip bağışlayabilirsiniz. Bugün kitleler tarafından bilinen yalnızca örnek boyutlu bir Pokemon örneği bile var. Henüz bir, e, bir zenginlik var. Henüz aydınlanmamış tarihin bir eseri falan filan diyor. Yani Pokemon tarihini daha yeni yeni insanlar çözüyor gibi bir şey herhalde. Mavi balina gezegenimizde yaşayan en büyük yaratıktır. Ancak durum her zaman böyle değildi diyor Youngster James. Merhaba dedi bu. Sadece selam verdi. Vitrinlere bakamıyorum bu arada. Old Man Shane var burada. Hey evlat gel şu disiplin vakasında eski karıma bir bak diyor. O ne demek lan? Galiba bu müzeyi zaman içinde biz dolduracağız ya. Çünkü hiçbir şey yok şu anda. Biz bir şeyler getirip buraya bağışlarsak galiba müze oluşacak diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Güzel olur. Aynı Stardew Valley'deki gibi.
Tamam, bu da bizimle şeyi dövmediğimiz için kapışmıyor. Arkaya nasıl gidiliyor abi? Bak orada yerler var. Buralardan geçiliyormuş ya la. Pidgey. Bu videoda Brock'u döveriz büyük ihtimalle. Hayır, aşağı atladım. Ulan kazara düştüm, biraz fazla bastım ya. Tekrar dolaşacağız. Evet, bu bölgedeki bütün ağaçları da topladık. Poketop'unu da aldık. Artık Brock'la savaşa girebiliriz. Ya büyük hayaller mi kurmak istiyorsunuz? Pokemon şampiyon olmayı hayal etmeye cesaretim mi var mı? Antrenör değilim ama size nasıl kazanacağınız konusunda tavsiyelerde bulunabilirim. Seni zirveye çıkarayım dedi. Spor salonu lideri Brock, kaya tipi Pokemon konusunda uzmandır. Normal saldırılarla mücadele ederek, ne diyor lan? Normal saldırılar Pokemon savunmasını aşmak için yeterli değil falan gibisinden konuşuyor. Ancak su tipi veya çim tipi hareketleri kullanırsanız bu tamamen farklı bir hikaye olur dedi. İpucu veriyor yani. Camper Jerry, Brock'a gitmeden önce bir fight atacağız. Orada dur evlat. Brock'la yüzleşmenize on bin ışık yılı uzaktasın dedi. Brock'un sağ kolu mu geldi dayı? Sana şimdi ben buradan bir bubble'ı bir koydum mu? Ölmedi ama olsun. yüz dokuz X P verdi Squirtle'a. Wordle'a. Snowball yüz elli dört oldu lan. Sandrew. Al bakalım bir bubble da sana. Hop tek. yüz seksen iki de Poke dolar kazandık ve adamı yendik. Evet Brock. Demek buradasın. Ben Brock. Pewter City'nin spor salonu lideriyim. Sadece Pokemon'uma bakarak irademin ne kadar sağlam olduğunu görebilirsin dedi. Pokemon'larımın hepsi kaya kadar sert ve gerçek bir kararlılığa sahiptir. Bu doğru. Pokemon'larımın hepsi kaya türüdür. Ahaha, kaybedeceğini bildiğin halde bana meydan mı okuyacaksın? Bir antrenörün onuru da bunu gerektirir dedi. O zaman öyle olsun. Bana en iyisini göster diyerek Brock'la savaşımız başladı. Brock'un altı Pokemon'u yok. iki tane Pokemon var. Biri Geodude ve Onix'i atacak bize. Bubble'la tek atar mıyız? Ya ucunda kaldı.
Onix. Onix'i de yatırdık aşağı arkadaşlar. Brock'tan ilk rozetimizi aldık. üç yüz on dörtte Pokedolar kazandık. Mazeret yok. Seni olduğu gibi kabul ettim ve bu yüzden kaybettim. Zaferinin kanıtı olarak sana bunu armağan ediyorum. Resmi Pokemon Ligi Boulder Rozeti. Boulder Rozeti artık bizim arkadaşlar. Boulder Rozeti Pokemon Ligi'ne doğru atılan ilk adımdır. Ayrıca Flash'ın savaş dışında kullanılmasına da olanak tanır. Elbette bir Pokemon'un Flash'ı kullanabilmesi için hamleyi bilmesi gerekiyor. Sadece bu değil, aynı zamanda Headbutt hareketinin Headbutt hareketinin savaş dışında da kullanılmasına olanak sağlıyor Boulder. Ancak Headbutt'ı bilen Pokemon'u bunu kullanabilmesi için en az yüz elli mutluluğa sahip olması gerekiyor. Oo, Headbutt'a şartlar koymuşlar. Bazı Pokemon'larla yalnızca kafa atma kullanılarak ka- karşılaşılabilir. Bu nedenle Pokédex'inizi doldurmak istiyorsanız mümkün olduğu kadar çok ağaca kafa atmayı denemenizi tavsiye ederim. Güçlü bir eğitmen olmayı hedefliyorsun değil mi? O halde diğer tüm spor salonlarına meydan okumalısın dedi. Bir sonraki en yakın spor salonu buradan doğudaki Cerulean şehrinde olmalı. Size iyi şanslar diliyorum. Ayrıca T M satın almak için spor salonunun önündeki meslektaşımı ziyaret edebilirsin dedi. T M satıyormuş. Evet, aldığımız X P'ler sayesinde Pokemon'umuz yeni bir özellik kazandı. Gloom. Gloom Lucky Chant adında bir özellik kazandı. Kullanıcı gökyüzüne doğru bir büyü söyleyerek rakip Pokemon'un kritik vuruşlar yapmasını engeller diyor. Lucky Chant sayesinde. Bakalım. Gloom. yirmi dört levellik bir skill kazandın Gloom. Asit yok. Poison Powder. Kurtulalım Poison Powder'dan. Evet. Snowball Lick özelliğini kazanmış. Charm'ın yerine koyalım. Tamam. Evet. Boulder rozetimizi aldık arkadaşlar. T M satan vatandaş mı bu? Ash Ketchum mu lan bu? Kim bu? O merhaba genç antrenör. Brock'u ziyarete geldim. Kendisi benim eski arkadaşımdır. Kararlı görünüyorsun. Henüz Brock'la dövüştün mü? Oo, aslında ona karşı kazandım. Bu harika. Kesinlikle harika bir Pokemon eğitmeni ruhuna sahipsin. Seni göreceğim dedi ve vedalaştı bizle. Ash Ketchum'du bu. Ash'le karşılaştık tekrardan. Bu bayan ne diyormuş? Clefairy aydan geldi. Söylenti budur. Clefairy'lerin aydan geldiği. Ay taşları Fun Dağı'na düştükten sonra ortaya çıktılar. Clefairy'ler diyor. Copycat Lamsey bizden şey istediydi. Boulder rozeti olmadan savaşmıyordu. O zaman onunla bir savaşalım abi. Boulder rozetini aldık. Artık onunla dövüşmeye layık birisiyiz. O zaman ona bir fight atalım. Kritik vurdum, güzel. yüz otuz X P.
Seni de bir ısıralım. Copycat Lemsi'yi mağlup ettik. Bütün Pokemon'larını devirdim. Bulbasaur, Pikachu ve Butterfree. Vay be, sen güçlüsün. Son G M yarışmasının takımıyla seni yenemedim. He, son yarışmacı böyle gelmiş demek ki Brock'a. Aa, son yarışmacı şey lan, Ash. Ash'in takımı. Bulbasaur, Pikachu, Butterfree. Yeni bir takım kopyaladığımda meydan okumanızı tekrar memnuniyetle kabul edeceğim. Diyor. Benim takımımı kopyala lan. Bak benim takımıma kardeşim. altı Pokemon. Kopyala bir tane Squrtle bul kendine. Hadi bak. Öyle lagaluga yapmayla olmuyor. Evet arkadaşlar, ilk rozetimizi aldık. Şuraya yerleşti rozetimiz. Boulder Beach. Pewter City'deki bütün işlerimizi hallettik. Ve ilk mağazaya geldik. Bakalım bu mağaza farklı bir şey satıyor mu? Evet. Bakın burada daha çeşitli ürünler geldi. Pokeball ve Escape Rope'un dışında Potion, Revive, Repel falan filan eter meter satıyorlar. Evet, burası daha fazla şey satıyor. Güzel. Brock'u yendik. O zaman gidelim şu görevimizi de verelim. Officer Jenny. Brock'u dövdük. Jenny. Bize ödül verir misin? Brock'u yendiğini ve elinde olduğunu görüyorum Boulder rozetinin diyor. İşte ödül ücretin. Bu ne lan? bin iki yüz elli Pokedolar ve bir Hearthstone verdi arkadaşlar. Aga be. Parasal olarak az verdi. Ben bir on bin verir diyordum aldık diye. Neyse, bu görevi de yapmış olduk arkadaşlar. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer videoda aynen buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu sağ yola doğru gideceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.